Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Açabilirsiniz gözlerinizi. Şimdi önünüze yiyecek bir şeyler koydum ben. Önce Miray'la mı başlayalım, Mete'yle mi?
Ben
Tamam, şimdi gözünü kapatıyorsun Mete.
bir tane yiyecek seçiyorsun.
Gözün kapalı bir tane yiyecek seçiyorsun. Hemen önündekini seçti.
En sevdiğim, en sevdiğim çikolata.
Çikolata. Tamam. Şimdi bir tane buradan bir kağıt seçiyorsun.
Seç sonra ben.
Seç bakalım bir kağıt. Aç bakalım neyle yiyeceksin onu.
Ne diyeceksin onu bakalım hadi. Açmıyorum ki anne.
Miray sen aç, yardım et.
Hızlı yiyeceksin bak ya.
Ağzınla yiyeceksin. Eğileceksin, ağzınla yiyeceksin. Önce kağıdını aç.
<laughs> Malzeme şimdi sıra bende.
Kolay yere.
Seçiyorum.
Sen de seç bakalım.
Şöyle.
Muz.
Muz çıktı. Mete şimdi buraya koyuyorsun.
Ama ben bu kadar muzu nasıl yiyeceğim?
Öyle değil. Buraya koyuyorsun. Eğiliyorsun ve yiyorsun. Kağıdını aç tamamen. Eline, ama eline müdahale etmiyorsun. Ağzınla sadece. <laughs> Yiyebildin mi? Afiyet olsun.
Ama ben tutun ki hareket etmesin.
<laughs> Hareket etmemesi için tutacaksın. Tamam, şimdi kağıdından çıkar bunu. Daha rahat yersin. Peki Miray, şimdi sen bir kağıt seç bakalım. Nasıl yiyeceksin muzunu? Yarısını yersin. Seç bakalım. Hadi bakalım.
<laughs> Çok heyecanlıyım. Kaşık.
Kaşıkla muz yiyeceksin. Hadi bakalım. Daha önce yedin mi kaşıkla muz?
Aa.
Hadi dene bakalım.
Nasıl yiyeceğim ben kaşıkla muz?
Kolay yersin. Bak Mete, ama Mete önce ağzıyla yedi, sonra eline aldı çikolatayı. Evet Miraycığım, ye bakalım muzunu kaşıkla.
Tamam. İlk bitiren kazanıyor değil mi?
Hadi ye bakalım. Başarabilecek miyiz? Evet. Şimdi Mete gözünü kapat, bir yiyecek seç. Gözünü kapatarak seçiyorsun ama, tamam mı?
Tamam.
Çikolatayı seçti yine. Yine çikolata. Peki neyle yiyeceksin? Seç bakalım buradan. Neyle yiyecek Miray?
Ne yiyecek? El.
Allah, elinle mi yiyeceksin?
Ben elimi yerim.
Sen yersin. Aç bakalım kapağını. <laughs> Yardım etsin abla. Evet.
Ama açılıyor.
Küçük bir köşesinden.
Elinle ye.
Hayır öyle değil. Elinle, elinle yiyeceksin.
Elinle ye.
Başardı. <laughs> Bu kolay oldu. Tamam. Şimdi sıra Miray'da. Bakalım biber mi seçecek, tatlı mı seçecek?
Biber seçti.
Biber.
Bakalım.
Ama anne, ama biber çok tatlı. Kırmızı biber de olur.
Seç bakalım.
Çatal.
Çatalla o kolay çıktı.
Evet, çatallıydı. Ama yiyebildiğim kadar değil mi?
Tam tadına bakacaksın sadece. Isır ucundan.
Oo, sanki patlıcan yiyor gibiyim. Patlıcan yiyor gibiyim.
Tam ucundan birazcık ısıracaksın sadece. Zor bir şey değil. Bu kadar.
Güzel mi?
<laughs>
Bu da.
Meteciğim, sana da ne kaldı? Tatlı kaldı.
Ama ben de bundan yiyebilir miyim?
Bakalım. Aç bakalım kağıdını Miraycığım, ne çıktı?
Bundan yiyebilir miyim servis olarak?
Bir dakika, önce bir kardeşin yesin. Neyle yiyeceksin Mete?
Ben servis kaldım değil mi?
Bilmiyorsun ki, bakalım.
Oha.
Oo, kürdanla yiyecek tatlıyı.
Nasıl yiyemiyorum?
Hadi bakalım. Ye bakalım. Başarırsın Mete sen.
Hı hı.
<laughs>
Dur bir daha diyeceğim anne.
Hadi bir daha dene. İşte bu. Tebrik ederim ikinizi de. Hoşça kalın.
Bay bay. Bay bay. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Yarın devam ederiz.